Ana Kuzusu evinde heyecan dolu yarışmalarımız devam ediyor. Peki beni bu halimle yönetmenim.
Çok güzel bir oyunumuz var şimdi.
Ben neden böyleyim şu an?
<laughs> Biraz ıslanacaksınız bugün. Şimdi başınızın üzerindeki kabı sıvıyla dolduracağız. Etabımız biraz zor. Önce top dolu bir havuzumuz var. Buradan yürüyerek geçeceksiniz. Eğilip bariyerleri açacaksınız. Ve bardaklara mümkün oldukça çok sıvıyı taşımaya çalışacaksınız. Hazırsak başlayalım.
Tutabilir miyim?
Kesinlikle. Sadece dökerken tutuyorsunuz.
Tutmuyorum.
Onun dışında hiç dokunmuyorsunuz. Bir tura başlayalım isterseniz.
Ah.
Oturun.
Hocam ağzına kadar dolduruyorum.
Evet, ağzına kadar dolduruyoruz.
5 dakika sürem var. 5 dakika.
Süremiz başladı.
Başladı.
Hızlı. Koş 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 koş. Koşarak koşarak koşarak. Yavaş değil. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Hocam kolay Hadi Yeliz.
Kaymadan, kaymadan. Koş koş koş. Koş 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 koş. Öyle durmak yok. Süren geçiyor. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Haydi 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 atladık. Evet, eğildin. Eğildin, eğildin. Koş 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 koş, çabuk çabuk.
Eğildim mi? Eğildim mi?
Evet evet, eğildin. Geç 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 geç. Ama süren bitiyor. Hızlı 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 hızlı, daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Koşarak koşarak koşarak. Eğil eğil birazcık daha. Tamam, geldi. Şimdi bardakları doldurmaya başlıyoruz. Gel gel.
Bravo.
Yavaş yavaş yavaş. Aa! Kesinlikle evet. Tebrik ediyoruz.
Şu anda bir bardak doldurdum.
Bir bardak doldurabildiniz.
Gün birincisi Yeliz. Alkışlar bana. Hocam. Bravo. Çok zor bir oyun.
Bravo, bravo. Evet, 5 dakika süre içerisinde tahminimiz 2 bardak doldurabilecek Yeliz Hanım.
Dalga. Benimle dalga geçiyor. Hocam bu çok zor bir oyun. Kızlarımız bu oyunu oynayabilecek.
Ama çok da keyifli bir oyun.
Evet. Çok keyifli ama çok baretim. Allah. Baretim.
Alalım. Evet.
Evet hocam, hayır.
<laughs> Evet, geçmiş olsun.
Evet hocam. Evet hocam, evet. Hocam alabilir miyim?
<laughs> Ya lütfen, lütfen.
Hocam lütfen. Hocam lütfen.
Yok, yok.
Bir de yarışmacılar ne hissediyor? Siz de danışın.
Biz iki tur oynadık zaten arkadaşlarımızla beraber. Çok da keyifli.
Evet. Gördüğünüz gibi sizler için harika yarışmalar hazırlıyoruz. Ama sizin de yarışma önerileriniz olabilir. Eğer varsa anakuzusu.tv'den bizlere ulaştırabilirsiniz.